Merhaba arkadaşlar, ben Jesus. Arkadaşlar bugün Erangel giriyoruz. Temizlemeye çalışacağım bakalım. Allah nasip ederse temizlemeye çalışacağız. Modumuz geldi. Çok kötü. Bir deneyeceğim bakalım. Bir deneyeceğim bakalım ona göre. Temizleyebilirsek temizleyeceğiz. Ondan sonra siz de bu arada like atmayı falan unutmayın.
Açtım yani. Efendim.
Seviyorsunuz. Şu sesi bir kapatalım. Hı. Buranın taktiği şu yeşilliklere atlayacaksınız. Oraya atladığınız zaman sizi daha hızlı içeri atıyor. Bunu da vermiş olalım. Allah bak nasıl hızlı atladım. Ya oynuyorum bu oyunu diyeceğim de benim şu balkonu almam lazım. Scarlet. Çok güzel. Ne? Nasıl bayamadı lan o? Aşağımda adam var. Çok kasıyor. Şimdi sırası değil PUBG. Evet, ses alıyorum. Allah! Çıkarsam ölebilirim. Allah! Ödüm bokuma karıştı Allah! Şu 3x'i çıkar. Şu milleti bir lootlayalım. Nasıl korktum lan? Aa dedim kesin öldüm. Baba Pro halletti ama sıkıntı yok. Hala ayak sesi alıyorum ya.
Hala ayak sesi. Bomba. O ne lan? Oğlum bomba mı? Oğlum. Aa! Allah. Oynayacaklar. Bak bomba bomba bir şey atıyorlar ama. Kanka gelin daha. Ne attı lan o? Salak mı lan bu? Salak galiba. Aha. Çık çık. Çık çık vuracağım bunları çık. Yusuf Yusuf atıyor ama yapacak bir şey mi? Allah. Allah. Adam nerede bekliyormuş şaka gibi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bura neresi kanka? Bura neresi? O ne lan? Aşağı Allah Allah kaç kişi onlar? Adamların umrunda olmadı. Evet. Bunlar bana döner mi? Döner. 3-4 kişiler çünkü. Adamlar evde durdu büyük ihtimal. Al şunu al. Allah! O bura varmış lan. O adam falan atlıyor. Güzel güzel burayı hallederiz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Allah! Kulağım bunu atmış oğlum bunlar. Sen! Korktun değil mi? Bir like atıver be. Ben şimdi adamlara gidiyorum. Çatır çatır ezeceğim.
Oğlum çok sakat gidiyorum ama yapacak bir şeyim yok ya. Lootum yok. Sıfır lootum. Bari arabayla gezeyim de. Arabayla gezeyim de bari info falan alalım. Nasıl kombin yaptım? Korbiyon diyecektim bak. Korbiyon diyecektim gene. Neyse. Moruk neredesiniz moruk? Pis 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 gel. Gel pis pis pis. Gel. Tamam tamam oradasın, şaka yaptım. Bekle lan. Ben Enes'sem seni vurmazsam neyim bak. Bak ben seni vurmazsam ben neyim? Moruk kanka neredesin ya? Kanka çıkar da göster de bari. Infonu falan alayım. Hani bu ya, ben bununla uğraşamam, ben gidiyorum ya. Ben bununla uğraşamam börtlekle ya. Güner abi dur da. Bir dakika. Ha. Ben bu hortlakla uğraşamam, ben gidiyorum arkadaşlar. Bu gelir vurur şimdi beni. O kadar video çöp olur sonra. Aman aman aman. Pu pu aman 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 boş ver. Aa, kasıyor ama bura. Ben o ara buggy'lere taktım kafayı. Onlar nerede acaba? Benim her yere kafa atmam lazım. Evet. Ne yap? Bir school yapalım o zaman. Ne diyoruz? Bir Toki yapalım. Bir Toki var. Bir Toki yapalım o zaman. Ne diyor? Arkadaşlar 50 abone olalım lütfen. Bir abone falan olun da bari. 1000 abone de yüzümü göster. Ananız o ne lan? Bot mu lan o? Da! Allah belanı ver. Botu ezemedim. Bot benden daha iyi çıktı anasını satayım. Ölmedi lan. O ne lan? Bir ses geliyor. Gır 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 bir ses geliyor. Aman yarabbim sanki deprem. Neyse. İnşallah araba gelmez, amin. Amin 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 amin. Çıka çıka bot mu çıktı? Yemin ediyorum var ya. Çipi çipi çapa çapa ruvi ruvi rava rava va tu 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 çipi çipi çapa çapa ruvi ruvi rava rava va tu. Ona ha.
Ne oluyor lan? Bu araba şeyle kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Oğlum ben Toki'deydim. Buraya nasıl geldim ben? Oğlum ben buraya nasıl geldim? Oğlum boşu boşuna benzin mi yaktım ben o zaman? Oha! Oğlum o kasınt ananı satayım. Allah! Allah! Tövbe girirsen bak. Allah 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 sabır versin bu Toki'ye. Ne oluyor oğlum? O kadar kalabalık ki oyunum gidiyor. Ananı satayım. Oo. Aha oyunum gitti. Oğlum ben açıktan ben salağım galiba. Ben niye açıktan koşturuyorum? Moruk ne yapayım, kafama atam ya. Hepinizi tek tek zıplatayım mı arkadaşlar? Bunu mu istiyorsunuz yani? Ya korkan çocuğu olmaz kardeşim. Oyna. Ağlama hadi oyna. Bismillahirrahmanirrahim. Kapa. Eksiye bak ya. Şaka gibi ya. Arkadaşlar. Neyse. Orada çıksam da öleceğim, çıkmasam da öleceğim. Adam nasıl şey yapmış benim bombaya şey yapacağım. Neyse görüşürüz arkadaşlar.